Daha önceki bir videoda diyafram değerlerinden ve bu değerin alan derinliğini nasıl etkilediğinden bahsetmiştim. Bugünkü videodaysa bu değeri biraz daha uygulamalı olarak göstereceğim. Eğer her değerin aynı fotoğrafı nasıl etkileyeceğini merak ediyorsanız izlemeye devam. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım ve bugünkü videoda diyafram değerlerinden ve bu değerlerin alan derinliğini nasıl etkilediğinden uygulama olarak bahsedeceğim. Aslında daha önceki bir videomda diyafram değerlerinin alan derinliğini nasıl etkilediğini anlatmıştım. Ama o videoda hep birbirinden bağımsız fotoğrafları örnek olarak kullanmıştım. Bugünkü videodaysa makineme sizinle birlikte yeni bir film takacağım ve sonrasında aynı objenin farklı diyafram değerlerinde fotoğrafını çekip alan derinliğinin nasıl değiştiğini uygulamalı olarak paylaşacağım. Bugünkü uygulamalı çekim için benim tercihim Leica oldu. Bunun sebebi de şu an Leica'nın üzerinde takılı olan Canon objektifin benim sahip olduğum en açık diyafram değerine sahip olan objektif olması. Diyafram değerleri objektifin üzerinde yer alıyor genellikle. Benim mesela şu an üzerindeki objektifimde bir sekiz ile on altı arasında değişiyor. Ama üç buçuk yirmi iki olabilir, sıfır doksan beş on altı olabilir ya da bir ya da iki değerle sınırlı da olabilir. Bu makineden makineye değişen bir durum ya da objektiften objektife. Bunun durumunda bir sekizden başlıyor ve bu benim sahip olduğum en açık diyafram değeri olduğu için, yani alan derinliğini en azaltacak olan değer olduğu için bunu test ederek çekim yapmak istedim. Peki değerler bende neler? bir sekiz, iki, iki sekiz, dört, beş altı, sekiz, on bir ve on altı. Bunlardan sekiz, on bir, on altı biraz daha yaygın değerler. Tek bir ayara sahip makinelerde bile bunlardan biri oluyor genellikle. Ama bazı durumlarda bunlardan daha kapalı ya da daha açık diyaframlar da olabilir. Diyafram dediğimiz şey de makinenin içerisine ışık giren deliğin boyutunu değiştiriyor. Şu an ben bu makineyi B, yani uzun pozlama moduna aldım ki size rahatlıkla gösterebileyim. Şu an hop şöyle açtığımda ortadaki deliği görüyorsunuz. Bu on altı diyafram. on bir, sekiz, beş, altı, dört, iki, sekiz, iki ve bir sekiz yaptığımda ben bunu delik giderek büyüyor ya da küçülüyor. Bu da dışarıdan makinenin içerisine giren ışığın açısını değiştirdiği için, yani daha dar ya da daha geniş bir açıyla içeri girmesini sağladığı için fotoğrafın sonucunda da görüntünün ne kadar net ya da ne kadar arka plan bulanık çıktığını belirliyor. Peki film olarak ne tercih ettim? Bugün film olarak Kodak'ın Ektar yüz I S O filmini kullanacağım. Bunun birkaç sebebi var.
Bunlardan bir tanesi bayat film kullanmak istemedim. Çünkü bayat filmler biraz daha grenli çıkıyor. Bense daha net görüntüler elde etmek istiyorum. O yüzden de taze bir film benim için daha doğru bir tercih olacak. Bu birinci sebep. İkinci sebepse daha yüksek I S O'lu bir film yine kullanmak istemedim. Evdeki en düşük I S O'lu filmim yüz I S O'ydu. yüz I S O bana bir sekizde buradaki en hızlı enstantanem bin olduğu için onu kullanma olanağı sunacak. Ama ben iki yüz ya da dört yüz kullansaydım o zaman maalesef ki enstantane hızım diyaframım için yeterli gelmeyecekti. Şimdi gelelim çekime. Çekime geçmeye hazırım. Çekim sırasında karşıdaki çiçek ve küçük kuzumun fotoğraflarını çekeceğim. Hepsini farklı ayarlarda çekeceğim. Hedefim arka plandaki ağaçların nasıl değiştiğini gözlemlemek. Umuyorum ki bulutlar birazdan güneşin önünü kapatıp bana yardımcı olacaklar. Çünkü aksi halde bir bölü bin diyafram bile benim için biraz fazla gelebilir bu çekimde. Bir de çekim sırasında makinenin yerini oynatmamak için küçük bir tripodun üzerine yerleştirdim makinemi. Böylelikle de makinenin kesinlikle sabit kaldığından emin olmuş olacağım. Çekime bir sekiz ve bir bölü bin ile başlayacağım. Şurada da küçük bir not hazırladım kendime. Buna da çektikçe not alacağım enstantanelerimi. Ama dediğim gibi güneş giderse çok daha başarılı bir çekim olacak bu. Sanırım güneş bana çok yardımcı olmayacak. O yüzden bir sekiz ve bir bölü bin ile başlıyorum. Bir sonraki fotoğrafı da yine bir bölü bin ile çekeceğim ama iki ile çekeceğim. iki sekize beş yüz, dörde iki yüz elli, beş altıya yüz yirmi beş, sekize altmış, on bire otuz, on altıya bir bölü on beş. Tripodda tutmanın bir faydası da özellikle kapalı diyafram değerlerinde, yani bir bölü altmış, otuz ve on beş gibi değerlerde fotoğraf makinesini titremeden çekim yapabilmek. Şimdi bakalım sonuçlara.
Çektiğim fotoğrafları gördünüz. Sonuçları şöyle bir karşılaştıracak olursak, öncelikle çekimi yaparken bir sekiz diyaframla başlıyorum demiştim. Ama ben genellikle filmi takar takmaz çekmeye başladığım için maalesef ki bir sekiz olan çıkmamış. Elimdeki karşılaştırabildiğim ilk örnek iki diyaframla çektiğim örnek. O yüzden de iki ile on altı arasında genel olarak bir değerlendirme yapacağım. iki diyaframla çektiğime biraz daha yakınlaştırıp baktığımızda ön planda benim netlediğim çiçeğin düzgün bir şekilde göründüğünü ama arka planın tamamen bulanık olduğunu görmek mümkün. Aynı şey iki sekiz ile çektiğim için de geçerli. Çünkü bu iki değer birbirine oldukça yakın değerler. Hatta yan yana koyduğunuzda ben bile hangisini neyle çekmiştim çok zor ayırt ettim bu örneklerde. Çünkü gerçekten işte en açık diyafram değerlerinde birbirini takip eden değerler genellikle çok yakın sonuçlar veriyor. Biraz daha orta karar bir değere bakarsak, örneğin beş altı değerine yine yakınlaştırıp bakarsak, burada arka planda ağacın biraz daha seçilebildiğini görmek mümkün oluyor. iki ile beş altıyı yan yana koyarsak iki iki sekiz çok ayırt edilemiyordu ama bunlar net bir şekilde birbirinden ayrılabiliyor. Diğer uçta da on bir ya da on altı gibi değerlere baktığımızda giderek arka planın daha da netleştiğini görmek mümkün oluyor. En açık diyaframda çok az bir alan derinliği elde ederken en kapalı diyaframda çok daha hani sıfırdan sonsuza daha fazla şeyin net olduğu görüntüler elde edebiliyorsunuz. Mesela beş altı ile on altının arasındaki farka bakacak olursak bu da yine iki ve beş altı nasıl birbirinden farklı görünüyorsa beş altı ile on altı da birbirinden farklı görünüyor. Hatta üçünü karşılaştırırsak eğer iki, beş altı ve on altıda geçişin nasıl olduğunu görmek mümkün. Bu fotoğrafların dışında kısa dört fotoğraflık bir set daha çektim biraz daha değerleri atlayarak. Bunun sebebi de daha önce bir videomun altına alan derinliği ile ilgili olarak aldığım bir soru vardı. Alan derinliği açık diyaframlarda daha geniş oluyor ve sıfırdan sonsuza her şey aslında net görünüyor. Burada netlemeyi neye göre yapmak gerekir diye bir soru almıştım. O yüzden de çekim yaptığım kuzu ve çiçeğin arasını biraz açtım. Çiçek sabit kalıp kuzuyu biraz daha makineye yakınlaştırdım. Ve sonrasında dediğim gibi dört farklı fotoğraf çektim. Şimdi önce hızlıca fotoğraflara bakalım.
Bunları şöyle bir değerlendirecek olursak da ilk fotoğraf bir sekiz ve benim en dar alan derinliğine sahip olduğum ayar bu. Burada çiçeğe netleme yapmıştım. Çiçek net görünüyor ama onun önündeki kuzu da bulanık, arkasındaki ağaçlar da bulanık. Yakınlaştırdığımızda alanın ne kadar dar göründüğünü fark etmek mümkün. beş altı gibi orta karar bir değer seçtiğimde biraz daha hani kuzu da biraz net, ağaç da biraz net ama hani her şey sıfırdan sonsuza net değil tabii ki. Diğer uçta on altıya baktığımızda ise çok daha fazla şeyin net olduğunu görmek mümkün oluyor. Şöyle bir toparlayacak olursam, fotoğraf çekerken tabii ki hangi objenin net görünmesini istiyorsanız makineniz izin verdiği sürece netlemeyi ona göre yapmanız gerekiyor. Bazı kompakt makinelerde otomatik odaklama özelliği var ya da bazı makineler çok daha basit modellerde bir metreden sonsuza kadar her şey net görünüyor ve aslında hiçbir ayar yapamıyorsunuz. Ama onun dışında S L R ya da rangefinder gibi bir model kullanıyorsanız ve ayar yapabiliyorsanız birinci öncelik net görünmesini istediğiniz objeye odaklama yapmak. Sonrasında da alan derinliğinin nasıl görünmesini istiyorsanız diyafram değerinizi ona göre seçmeniz gerekiyor. Ben şahsen daha dar alan derinliği sevdiğim için genellikle daha açık diyaframlar tercih edip enstantane hızımı ona göre ayarlıyorum. Ama bunu hani kullanmak istemediğim yerlerde olabilir. Mesela portre çekerken arka planın bulanık görünmesi çok daha hoş bir etki veriyor. O yüzden bir sekiz, iki, iki sekiz gibi bir diyaframla çok daha hızlı bir enstantane kullanarak çekim yapmayı tercih ediyorum. Ama bir sokak manzarası çekiyorsam ya da bir şehir fotoğrafı çekiyorsam o zaman daha uzaktaki binaların net görünmesini istiyorum. Bu yüzden de bana daha geniş bir alan derinliği sağlayacak olan on bir ya da on altı gibi bir diyafram değeriyle daha yavaş bunu kompanse edecek bir enstantane değeri tercih ederek çekim yapıyorum. O yüzden buna karar verirken bence birinci önceliğiniz nasıl bir alan derinliği istediğiniz olmalı. Sonrasında da teknik olarak diyaframı ne seçeceksiniz, enstantaneyi ne seçeceksiniz ona o şekilde karar vermelisiniz. Ben bu tarz uygulamalı çekimler yaparken çok keyif alıyorum. Umarım siz de bu videoyu izlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Kapatmadan önce küçük bir hatırlatma. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım bir sonraki haftanın videosunda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.